Bağımsız Mali Müşavirler Grup Başkanı ve TÜRMOB Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Turgay Kanarya. Bağımsız Mali Müşavirler Grubu Dernek Başkanı Sayın Rıza Teksan. İSMO Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Taner Yüceor. Bağımsız Mali Müşavirler Grubu Meclis Başkanımız Sayın Murat Baş. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Fatih Şubesi Dernek Başkanı Sayın Mehmet Altınordu. Aramızda bulunan Bağımsız Mali Müşavirler Grubu kurul üyeleri ve ilçe temsilcilerimiz. Değerli sponsorumuz Uyumsoft Kurumsal Genel Müdürü Sayın Arif Erhun Öcal ve Uyumsoft Kurumsal Satış Direktörü Sayın Sena Rakıcı. Değerli misafirlerimiz, Vergi Müfettişleri Derneği İstanbul Şube Yönetim Kurulu Başkanı ve Vergi Müfettişi Sayın Bilal Yüksel. Vergi Müfettişleri Derneği İstanbul Şube Yönetim Kurulu Üyesi ve Vergi Müfettişi Sayın Doktor Berrak Soyat Solakoğlu. Vergi Müfettişleri Derneği İstanbul Şube Yönetim Kurulu Üyesi ve Vergi Müfettişi Sayın Aylin Acar. İktisadi Dayanışma Haber Ajansı sahibi Sayın Nusret Sümer. Siz değerli meslektaşlar ve kıymetli misafirler. Uyumsoft sponsorluğunda Bağımsız Mali Müşavirler Grubu Bakırköy İlçe Temsilciliği'nin düzenlemiş olduğu vergi usul incelemeleri ve izaha davet uygulamalı konulu eğitimimize hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Eğitime başlamadan önce Cumhuriyetimizin 100. yıl anısına sizlere bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Bu eğitimin moderatörü ve divan başkanı, Bağımsız Mali Müşavirler Grubu Eğitim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Özmaden'i divana davet ediyorum. Verimli bir eğitim olması dileklerimle sözü Sayın Ahmet Özmaden'e bırakıyorum.
Herkese merhaba. Öncelikle değerli BMMG Yürütme Kurulu üyeleri, meslektaşlarımız ve arkadaşlarımız, hoş geldiniz bu eğitime. Bu eğitimde bizimle birlikte eğitim verecek olan Vergi Müfettişleri Derneği İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Vergi Müfettişi Bilal Bey'i davet ediyorum. Yine Vergi Müfettişleri Derneği İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu üyesi ve Vergi Müfettişi Doktor Berrak Soyad Solakoğlu'nu davet ediyorum. Yine Vergi Müfettişleri Derneği İstanbul Şube Yönetim Kurulu üyesi ve Vergi Müfettişi Aylin Acar'ı davet ediyorum. Aynı zamanda Uyumsoft Yönetim Kurulu üyesi, pardon, Uyumsoft Genel Müdürü Sayın <laughs> Arif Erhan Hoca'yı davet ediyorum. Kusura bakmayın bir anda.
2023 artık bitiyor ve 2024'e geçiyoruz. Bununla birlikte artık vergiyle ilgili yeni bir dönem başlıyor. Bu dönemin içerisinde izaha davet ve vergi usulü incelemelerinin 2024 yılında çok büyük bir önem taşıyacağını düşünerek bu eğitimi planladık. Bu eğitime başlamadan önce konuşmalarını yapmak üzere arkadaşlarımızı davet edeceğiz. İlk önce konuşmasını yapmak üzere Bakırköy İlçe Temsilcimiz Sayın Ali Ersin Erşan'ı kürsüye davet ediyorum.